Ne yapıyorsun Evren?
<laughs> Yani seni bir göreyim, hatırını sorayım dedim.
İyiyim ben. Ateşi gördün mü bugün?
Dün akşam uğradı, Mertlerle beraberdi.
Bak ya.
E, dengesi bozuldu tabii çocuğun.
Allah aşkına bu muhabbete girme Evren.
E, yalan mı Yıldız? Dağıldık, çocuklar etkilendiler.
Geçer Evren. Geçer. Başka?
Başka? <laughs> Ben de oteli kurtarmaya çalışıyorum. Mühür işini çözeceğim yakında.
Öyle mi? Şahaneymiş.
Şahane tabii. Sen inanmıyorsun bana da göreceksin.
Aa. İstediğinde iyiyi de kötüyü de nasıl becerdiğini çok iyi bilirim. İnanırım ben sana.
Sağ ol. Sana ne oldu? Neden böyle canın sıkkın acaba?
Senden başka mı?
Evet, benden başka.
Hastane İpek'in ilaçlarını ödemiyor.
Nasıl yani?
Sadece tedavi. İlaçlar ekstraymış.
Kaç paradan bahsediyoruz peki?
Bir tanesi yurt dışından geliyor. İki aylık on bin falan gibi bir şey galiba.
Yuh! E ne olacak peki şimdi? Dur dur dur. Ee, ben bir çözüm bulurum. Hiçbir şey olmadı, hastaneyle konuşurum. Sen merak etme.
Lütfen karışma Evren. Sen yeteri kadar karıştın bu işe. O vakfın bu hale gelmesine...
Ya tamam ya, tamam biliyoruz işte, tamam. Ya ben öleyim de hepiniz kurtulun ha. Allah Allah.
Alo?
Alo Uzay. Hard disk işini halledebildin mi?
Eli kulağında, hallediyorum.
Aferin, aferin. Sen de gençliğimi görüyorum ha.
Allah sonumuzu benzetmesin. Oy benim tatlı Cenkom benim. Oy tatlıların en tatlısı Cenkom benim. Oy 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 oy. Öptüm kardeşim.
Otelden havlu, sabun, şampuan çalan gördüm de senin gibisi bir ilk emri diyor. Yarın gündüz vakti gel dayağını ye. Şimdi bütün enerjimi Cenk'e saklıyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Toprağa bas toprağa. Elektriğini alır. Cenk!
Ne oluyor ya?
O sevgilin denen gevşek hard disk uzaya vermiş. Ağzını burnunu kıracağım şimdi.
Ne? Ya dur dur dur.
Kalk.
Cenk.
Kalk. Kalk.
Ya yavaş, tamam tamam. Yavaş.
Safhaya atma, kalk.
Cenk, duyuyor musun beni? Cenk.
Ne oluyor lan?
Numara yapma oğlum.
Oğlum ne oldu bana? Ne yaptınız bana? Ah başım.
Salak mıyız oğlum biz? Niye verdin disk uzaya?
Ne uzayı ya?
Su, bize biraz müsaade et ne olur.
Ya yeter Kelebek, bak görmüyor musun halini?
Ne varmış halinde? Bizi yiyor aklınca.
Doğru. Doğru söylüyor. Uzay geldi. Uzay geldi de bana lal solüsyonumu getirdi. Daha burada duruyor işte. Sonra da uyumuşum. Nasıl oldu bilmiyorum.
Uyumayacaksın. Sana bir şey emanet edilmiş değil mi?
Ya oğlum bilerek mi uyudum?
Ya uyutmuş işte. Sen en son bir şey içtin mi ya da bir şey yedin mi?
Ya ne yiyeceğim, ne içeceğim? Bir şey yemedim Su. Senin getirdiğin kahve içtim işte kaç saat önce.
Mesela yani bir şey yapmıştır içine.
Yok, anasının.
Ee?
Siz nasıl insanlarsınız ya? Vallahi anlamıyorum sizi. Al, bu da diskin. Sahip çık.
Aşkım özür dilerim.
Aşkım deyip durma Cenk.
Ya ben bilerek mi uyudum Su?
Çözeceğim diyordum, bu işi çöz madem, tamam mı?
Ya alıp gitmiş ya. Of!
Ben sana kendini böyle aratmazsam kelebek. Ben sana o Cenk'le Su'nun nikahında göbek attırtmazsam kelebek. Güvercin uçuverdi diye bağırtmazsam kelebek. Ben seni Milas'a kadar arabanın arkasına bağlamazsam kelebek. Getireceğim, götüreceğim, getireceğim, götüreceğim, getireceğim, götüreceğim, getireceğim, götüreceğim. Aa! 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 Gelincik ısırdı lan, gelincik ısırdı. Aa!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.